Streamer Daily'nin yedinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Kaldığımız yerden aynen devam edelim. En son ne yapmıştık? Ev almıştık. Videoda göstermedim evi. Ee, şöyle bir mekan dizmiştik kendimize. Buraya bir koltuk falan alacağız. Alayım hatta istiyorsanız hemen şöyle bir gidip alışverişe bir gideyim mobilya mağazasından. Güzel bir koltuk alalım, fiyakalı. Evin arka tarafında dursun. Ondan sonra bir yayın açarız. Yayınımızı geliştirmeye çalışalım. Şöyle bakalım neler var. Şu olur mu bizim oraya? Olmaz. Ee, neler olabilir ya acaba? Şöyle kötü yatı bir şey de koymayalım. Hani böyle biraz daha şekilli olsun. Şu acaba iyi mi? Ya da siyah alayım. Değil mi? Siyah alayım ben bunu ya. Ekle abi sepete. Şu ne? Ekle abi. Neden? Çünkü evin şeyleri kırmızı. Ortayı siyah yapayım diye düşünmemin sebebi de bizim dolap da mesela siyah. Hani uyumlu olur rengi birazcık. O sebepten ötürü şunları aldık. Evet. Başka da bir şey yapmamıza gerek yok sanırsam. Aslında var ya şurada Türk halısı var birader. Türk oyunu ya. Mis gibi, şuna bak ya. Tablolar falan var da tabloya ihtiyacımız yok. Şu kimmiş lan? Ha. O ne oğlum? Bir dakika lan. Mona Rıza. İsmail abi. <laughs> İsmail abi. Leyla ile Mecnun bu arada söyleyeyim. Leyla ile Mecnun yazıp e, oradan görebilirsiniz o arkadaşın kim olduğunu. Hah, aldık. Şimdi abi evimize gidelim. Kapı, o nasıl kapı lan? Duvardan çıktık. Nerede abi? Şöyle. Vay babayın. Uuu. Bir elamet geldi. Uuu. Tüh. Allah belanı versin. Tüh. Senin de versin. Şunu geri al. Abi gıcık oluyorum ya şu envantere geri gitmesinden. Yerleştir abi. Hah. Kardeş dursun. Şimdi yerleştiririz. Bir saniye. Şunu bir yok edelim şuradan. Şu da şöyle dursun. Tamamdır. Şimdi neymiş bu? F ile taşıyacağız. Zaten ne olduğu belli. Şöyle yapalım. Tamamdır. Halıyı şöyle bir serelim. Hah. Şunu da şöyle tam ortaya. Bak şimdi. Bak bak.
Çok da şey olmasın hani. Ev bence iyi oldu ya. Şurada şöyle oturup aslında bir televizyon falan olsaydı şuralara koymaya. Yok, televizyon aldık ama böyle düşündüğümüz gibi değil. Bilgisayar çalıştıralım. İhtiyaç değerimiz var. İhtiyaç dolduralım abi. Evde ye. yüzde yüz oldu zaten. Mutluluğumuz da gayet yerinde. Şimdi gelelim. Öncelikle birazcık yayınımızda bir şeyleri, e, eklentileri falan almamız lazım. Paneller abi, popülerliğimizi arttıralım paneller. Sahne geçişleri, aynı popülerliği bir arttıralım. Aslında çok da para değilmiş. Hepsini arttır. Paramız yeter mi lan? Yetmezmiş. Yetmezmiş. Maalesef e, yetmedi. Şunlara da birer tane vereyim desek olmadı. Tamamdır. Paramız bitti abi. Açıkça gördük hep beraber. Paramız bitti. Aracımız var falan on bin. elli altı lira paramız kaldı. Artık oyuna başlayabiliriz. Gazolin. Şerefsiz sana da. Niye böyle bu üçü var lan? Ben bir sürü bir şey yapmıştım ya. Neyse. Counter Attack Global Offensive falan filan. E S L'ye bir bakalım önce. E S L nerede lan? Ha, browser'daydı. E S P. Pardon, burada E S P. Bu ne? MOBA korku. Geç. Bizlik bir şey yok. üç gün boyunca hiçbir şeyimiz yok buradan. Şuradan O B S'yi bir açacağız. CubeCraft. Güzel. Açalım O B S'yi. F P S. Hello World. İlk yayın dayına kayım. A'yı yazmadık. Tamamdır. Üf, şu kaliteye bak be. on numara oldu. Aga on numara oldu. Oyuna geç abi. Moderatörümüz yok bu arada. Yavaş gel lan. Binleriz çünkü bilgisayarımız en iyisinde. Aleykümselam. İsmi okunmuyor ya. Şu sarı şeyi koymaları daha iyiymiş. Yayın donuyor mu? He, donuyor. Bebesini atladığım. Hayatında böyle interneti nerede gördün lan sen?
dört izleyicimiz var. sekiz dokuz takipçi oldu. Buraları keserim bu arada. Gereksiz yerlerini. Ki video boş yere uzamasın. Hop. Updefi bir nokta yirmi beş kuruş e, bağış yapmış. Teşekkürler birader. Bim kasiyer misin oğlum? bir yirmi beş ne lan? yirmi altı kuruş yapsaydın bari. Sıktı lol geç. Oldu canım. Oldu. Sen sıkıldın diye lol geçelim.
Oyunda mı diyor lan?
He. Oyunda diyor. Her önüne gelende yayıncı oluyor. Aynen, her önüme gelip domalan yayıncı oluyor. Uygunsuz yerlerin dayanılmaz derecede kaşınıyor. Kaşı oğlum kaşı. Bu sese, beni sese alır mısın? Gel. Aldım, geldi mi? Bana mı dedin? Yo anana dedim. Seksite. Ulan be ace attım lan. Kaç yıldır oynuyorsun bu oyunu? Harbiden süpersin. seksen altı yıldır oynuyorum. Oyun da e, iki bin on dörtte çıktı. Öyle yani. Uzun zamandır oynarım. Aman. Çok iyi oynuyorsun diyor. Ulan klavyeyi falan yükseltince direkt böyle oluyor. Ama şu kameranın kalitesine bak be. İyi oldum lan. O silah bok gibi bu arada. Sana ne? Herkes kullanabildiği silah alır. I'm from England and love your streams. Şakalan şaka Eminönü'nden yazıyorum. Alfa Tol. Oğlum buranın chat'i de aynı gerçek Twitch chat'i gibi kanser anasını satayım ya. Espri seviyesine bak ya. İzleyicimiz dokuza düştü ya. Lanet olsun. Aha ona geri çıktı. Hadi onu geç artık be. yüz sekiz takipçi. yüz on beş. Bugün kaça kadar dayandırabiliriz bunu? beş yüzü geçer. En son silinen kaydımda beş bin küsür takipçi vardı.
Adımı söyle. Ananın şeysi. Bu adımı söyle diyenlere de gıcık oluyorum ha. Kaç oldu? yüz otuz yedi. Kolsuz. Ya, binle oynuyorum. Bin. Bin, bin. Uygunsuz yerlerin dayanılmaz derece... Ee, yeter gayrın ya. Neymiş arkadaş? Masa altından kaşı. Ne diyecekler sanki? R yap, R, R, R. He inandık vallahi biz de aynen aynen diye. Pascal Nouma benim canımı sıkma. Futboldan da men edildin zaten, benim canımı sıkma ha. Buradan da men ederim. Selamun aleyküm diye. Oo iyi birisi geldi. Selamun aleyküm dedi. Onun da ismi sarı görünmüyor. Aleyküm selam. on izleyiciyi de bir geçemedik birader. yüz altmış altı takipçi. Hadi la bir on bir izlenme olsun ya. Ace mi geliyor yoksa? Sabahtan beri Ace atıyor. Neden yazdıklarımı okumuyorsun? Okumuyor. İlk defa yazıyorsun lan karaktersiz ibne. Onu da okuduk. Bundan sonra bu arada arkadaşlar şey oynayacağız. P U B G oynayacağız. P U B G Lite. Bilgisayarı olanlar indirsin. Çünkü beraber video çekebiliriz. Adımı söyle diyor. beş lira bağış gelirse söylerim. İsim söylemek beş lira. Meme aç. Ee, gay misin birader ya? Getir anneninkini aç. Oyuncu koktu buralar. Aynen. Buram buram oyuncu taşağı kokuyor. Sağdan gitme bence sol. Abi saçmalama. Sağ sol yok burada. Direkt ekrana tıklıyorsun. Bunların izlediği yayın başka, şey attıkları, yorum attıkları yayın başka. Cyberas bir yirmi beş bağış yaptı. Ya fazla bağış yapıyorsunuz abi. bir yirmi beş olmaz yani. yirmi beş yapın. Biri de alın. Ne yaparsanız yapın artık. Kuzenin izleyiciler arasında ve senin küçüklüğünle ilgili hikayeler anlatıp seni rezil ediyor. Şimdi tektim belanı. Sen de kuzenini rezil et. Kuzenin susman için sana iki yüz elli T L gönderir. Gülerek daha fazlasını anlat, izleyici iki katına çıkar. on, onun üstüne çıkması gerekiyor. iki yüz elli bize para önemli ya. Para daha iyi. İzleyici yaparız biz her türlü. Önemli olan para. Money. Ace mi geliyor yoksa? Hey yavrum hey. Her seferinde ace atıyorsun. Sen ne sandın bizi ya? Is Farer. Hey inandık vallahi biz de aynen aynen. Şu banlayın lan şunu. Abi sub modu al.
Aman sapmoda alma. Abonemiz sıfırmış. Bal da abone oldu. Al lan sapmoda. Şimdi al sapmoda. <laughs> Bir tek baldayla konuşak. R yap R R R. R yapmak öldürür. Eski sevgilim sana çok benziyor. Yeni sevgilin olabilirim. Bakayım. Hodgecase, Suçcase değişik bir ismi var. Bir abonenin izleyiciler ile dalga geçiyor. Zaten bir abonem var. Aboneyi gönder abi. Bir tane abonemiz vardı, o da gitti. Neyse abone gelir. Abone kolay. Önemli olan saygınlık abi. Bu kadar saygınlığı düşürene kadar bir reklam yayınlarım daha iyi. Mod yok mu? Yok. Almayı da düşünmüyor. Bence bu silah iyi değil, almamalıydın. Ya senin ne yapacaksın oğlum? Ben onu kullanabiliyorum demek ki. Hop, iki buçuk lira bağış. Bu gidişle faturalarımızı bile ödeyemeyeceğiz. Günlük giderimiz çıkmaz lan. Bobey abone oldu. Bir abone geldi. Ayak göstersene. Kodumun fetişi. Millette food porn hastalığı başladı artık ya. Ulan kamera ne biçim kalitelendi ya. Vay be, evin için çok net gösteriyor ha. Hiç bu kadar olmasını beklemiyordum yani. Benim kameradan kaliteli lan. Daha yüzde elli bir oldu şeyimiz, ihtiyaçlarımız falan. yüzde yirminin altında sıkıntı oluyor. Kör oldum. Doktora git, bize niye yazıyor? Biz ne yapak? Onun dermanı bizde değil. altıya düştü izleyici. Kör oldum. Sen de aynen doktora git. Göz doktoruna muayene ol. Yapabileceğimiz bir şey yok burada. Geri sekize çıktı izleyicimiz. Jim'im abone oldu. iki aboneye ulaştık. Müthiş. Zırf. Jameri. Jameri random atıyor. Kolsuz ıs. Ya abi aldığımız skora bak kurban olam. Oyun yapımcılarına sesleniyorum buradan, eğer izliyorsanız abi şunu düzeltin şu chat'i. Saçmalıyorlar. Biz çıkalım mı? Çık. Çık, seni tutan mı var birader? Acaba bu çıkalım mı derken yani nasıl bir çıkalım mı diyor lan bu. Bir kelebek sürekli suratına konup duruyor ve seni rahatsız ediyor. Kış vakti kelebek. Kelebek öldürünce yüzde yirmi beş saygınlık şey oluyor.
Döşe abi ya. Saygınlığı ne vereceğiz oğlum? Reklam yayınlarız. <clears throat> Ah yayınla birader. Senden daha iyi oynayan yoktur bunu. Eyvallah brom. Zaten yok yani. Kim olabilir? Apoksi. Ace mi geliyor yoksa? Aynen Ace geliyor. Bak bak. Attım, geldi mi? Çok sıkıldım. Git film izle yani. Beni niye izliyorsun o zaman? Bakayım izleyici düştü mü? Düşmedi lan. İzleyicimiz yükselmeye başladı. Evet, on bir oldu. Biraz sonra bir abone daha gelir. Oyun mu oynasak? Ne oyunu? Biz ne yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz abi? Sıktı bu lol geç. Hazreti Yasuo iki kanal ötede birader. Git onu izle. Ya bir sal beni kardeşim, bir saattir chatten rahatsız edip duruyorsun. Tamamdır, hallettik onu hemen. Banladık. İzleyicimiz on ikiye çıktı. Aboneye gel artık. Ya da bir bağış. Gerçi on iki kişi de bağış atmaz yani. Sese bak amık. Sese bakılmaz amık. Ses duyulur, dinlenir. Görülebilen bir şey değildir. Lemonade. Amına kodumun cahili. Cahil fukara. Kendinden bahsetsene biraz. Ne yapacaksın? Nikahına mı alacaksın? Ne yapacaksın? Millennium Falcon abone oldu. üç aboneye ulaştık. Çekiliş var mı bugün? Yok. Yok. Biz çekiliş falan yapmıyoruz abi. Başka oynadığın oyun var mı? Üf. Her türlü oyun oynuyoruz. R yap R R. R yapmak öldürür. Oyun mu oynasak? Biz ne yapıyoruz? Halay mı çekiyoruz burada? Yer varsa gelebilir miyim? Yer var. Dolu. Geç karşıya. <clears throat> Seni de öldürelim. İçinde bolca küfür içeren bir bağış alıyorsun. Daha çok küfür etmesini istiyorsun. iki yüz T. Ha. Sen de ona küfür et. Tamam abi. Saygınlık her türlü azalıyorsa parayı alak. Bu kanal yeni mi? Yok, eski. Gıyhan. Gıyhan diye isim mi olur lan? Kulaklığının markası ne? Boyun kaç ve nerede yaşıyorsun diyor. R yap R R R. Tamam, artık döngüye girdi chat. Ay, tamam, onu da biliyoruz. Harbi döngüye girdi artık. Box'te bir yirmi beş bağış yapmış. Eyvallah reis. Yer varsa geleyim taşıyayım arkadaşlarla. Neyi taşıyorsun oğlum? Su mu taşıyacağım? Tüp mü lan bu? Jinetli bir yirmi beş bağış yaptı. O bağışlar gelmeye başladı. Hiç yaşını göstermiyorsun. Birazdan gösterir. Mod yok mu? Yok.
Ama istersen yaptırabiliriz bir spor mod, e, ekonomi modu falan. Yine taşıyorsun. Yo, zaten tek başıma. E ismi geliyor yoksa. Aleykümselam Mad Max. F P S oyunlarını sevmiyorum. Başka bir oyun oynasam. Yarın oynarız artık. Taraşin yedi buçuk lira bağış yapmış. Buçuk muçuk ne ya? sekiz olsun. Bizim olsun yani. Sağdan gitme bence, soldan git. Gitmiyoruz hiçbir yere, buradayız. Çok pis kokuyorum. Duş al. Orospu çocuğu. O nasıl ölmedi ya? Yer varsa geleyim taşıyayım arkadaşlarla. Benden iyi mi oynayacaksın? Gevşek. Oyun mu oynasak? Biz zaten ders çalışıyor burada. Oyunun adı ne bilen var mı? C S G O. Bilmeyen var mı? Yayın akıyor maşallah, güzel. Yok çok da akmıyor. Yayında osurdun. İnkar et. otuz, otuz dalga geçerek devam et. Nasıl lan? Saygınlık düşüyor, otuz izleyici mi? Lan devam et ya. İzleyicisi batsın. Saygınlık önemli, reklam yayınlayacağız. Oyuncu koktu buralar. Tabii ki de. Mis gibi buram buram. Mouse'unu bana kaça satarsın? Satılık değil. Satılık olsa gulpu olurdu. Ah, bir random atan daha. Tabii chatte yazacak bir şey kalmayınca random geliyor. Nereye gitti lan? Tüh! Bir reklam daha açacaktık. Bildirimler, chat botları, yeşil perde. Bağış gelmeyi yükseltmemiz lazım. beş yüz liraya O B S'yi bir kapatalım. Neymiş? Takipçi sayın hakkında. Görüyorum ki takipçi sayını arttırmışsın. Sana söz verdiğim parayı gönderiyorum. Fakat eğer ilgilenirsen seninle daha ciddi bir iddiaya girmek isterim. Takipçi edinmek kolay. Peki izleyenler sana abone olacak kadar saygınlar. Geç. beş aboneye ulaşırsan iki yüz T L göndereceğim. Göndermiş olman lazım. Ulaşamadık. Tüh. Ulaşamamışız. Şimdi Gazolin'de bir dakika, oradan göremeyiz. Şimdi oyunda ne yaptık? Tecrübemiz yüzde yüz oldu. Mis. Warfield'da mı aynısı ki ya? Bunları hiç şey yapmadık. Neyse dur. Şimdi yayın öncesinde ne var? Bot satın alabiliyoruz. yüz elli liraya. yüzde yirmi saygınlık veriyorum bir de. üç yüz T L otuz izleyici, yüz takipçi. He. He. Geç onu, boş ver. Kapat, gerek yok. Şimdi YouTube'a upload etmemiz lazım. <clears throat> iki yüz altmış üç ilk günden güzel.
beş saat otuz dört dakika süre P C başında geçer. iki saat yirmi sekiz dakika videonun yüklenmesi açık kalmak zorunda. Başla abi. Montaj yapılıyor. YouTube'a başladık. Programı kapatıp başka işlerle ilgilenebilirsiniz diyor. Mailbox'ımız tamamdı. S D browser'a ee, bir bakalım, bir şeylere gerek var mı? Var. Var abi. yüz dolarlık bir kasa açalım. Bu kasadan da iyi para kaldırdım zamanında. Lan! Yapma. Tüh. Gitti. Bir de on dolarlık açalım. Bir de buradan gitsin. Şansınız olduğu zaman çok iyi geliyor burada. Tüh, Allah belanı versin. Her türlü kaybettik. Bitminer. Tamam. Bunlara da gerek yok. Bitcoin. Bitcoin'imiz var. Şu kadar. Ne olmuş lan ona? Oo, uyu. Oh my god. İyi olmuş. Sıfır gün kalmış. Turnuva turnuva. Tamam. Yeni turnuvalar açılacak. Bir dahaki sefere artık turnuvaya katılırız. Bir dahaki bölümde. Şimdi bir bakayım. otuz iki dakika olmuş. Artık kapatırız zaten. Profilimiz bitik. Profil yok zaten. Bunun dışında yapacak ne kaldı? Hiçbir şey kalmadı. Oturumu kapat. Direkt şey yapalım. Ee, neymiş? İhtiyaç doldur. Yok. Bir dakika. Pelin'in evinde miyim? Yatakta uyu abi. beş saat uyu. Bir de Pelin'in evine bir gidelim. Dur. Pelin karşılıyor. Güzel. Bundan sonra Pelin'deyiz. Bir bakayım. Tüh. Her zaman almıyormuş eve. İki tane de yetenek geldi. Neyi yükselteceğiz? Moderatörü ee, hmm. Her seviyesi için takipçi gelme olasılığı, abone gelme olasılığı artar. Bir tane de şuna verelim. Tamam. Yüklenmiştir şimdi şu. Nerede lan? Yemek için teşekkürler. Çok eğlendiğimi söylemek istedim. Bunu kesinlikle bir ara tekrarlayalım. İnşallah. Benim de işime geliyor. Tekrarlarız tabii ki de. Ha, videolarda aldığınız maksimum izleyici gelen... Ha, hi, ho, geç. E, attığımız video nerede? Lan oğlum video attık lan. Demin attık videoyu. Nereye gitti oğlum video?
Bozuk mu lan yoksa? Neyse iki yüz yetmiş lira günlük giderimizi de karşılar. Bilgisayarı kapatalım artık. Şuralarda bir yerde bitirelim. Bu ne lan? Şöyle bitirelim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.